Merhaba.
Oh, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl? Kolay oldu mu bulmak?
Çok kolay oldu. O kadar güzel tarif etmişsiniz ki. Ah, ne güzel bir yer burası.
Benim sığınağım burası.
Ben de istiyorum böyle bir yer.
Buluruz.
Sahi mi? Şaka yapmıştım. Benim zamanım olmaz ki.
Ne olursa olsun bu tür özel uğraşlar için zaman ayırmak şart.
Haklısınız. Buna bir de ben kendimi inandırabilsem.
Çiçekleri sever misiniz?
Çok. Sizi işinizden alıkoydum.
Yok canım. Beklerken oyalanıyorum işte ben de böylesine.
Sakın evde yapılmış bir şey sanmayın.
Düş kırıklığı diye buna derler işte.
Bu seferlik. Gene yaparım. Ne isterseniz.
Sağ olun. Tutar mısınız? Şöyle.
Tabii. Şöyle.
Evet. Görüyor musunuz? Toprağın kıvamı bu olmalı. Rengi de.
Evet. İşi severek yapmak da çok önemli.
Hmm, tabii. Ben çiçeklerin ve hayvanların insanlar gibi hissettiklerine inanırım. Bizim duygularımızı paylaştıklarına inanırım. Bakın, bu müzik benim için olduğu kadar bu çiçekler için de.
Bazen çiçeklere insanlardan daha çok ilgi gösterdiğinizin farkında mısınız? Ne kadar çok ilgi var.
Hı? Herkes tiyatrocu olmak istiyor.
Tiyatro kolu için bu kadar başvuru olması doğal.
Hepimiz bir yaşımızda sahneye çıkmak istemişizdir.
Siz ciddi ciddi uğraşmışsınız tiyatroyla.
Evet, çok severdim. Hala da aşığım tiyatroya.
Şu çocuklara bir de kendi müziğimizi sevdirebilsek.
Aslında bir kez şöyle iyice bir can kulağıyla dinleseler.
Derste zorla dinletelim.
<laughs> Yarar olmaz. İsteyerek, severek dinlemeliler.
Hocam, bizim ders boşmuş.
Biliyorum. Hocanız hasta gelemiyor.
Sınıfta mı oturacağız? Durmazlar vallahi hocam.
Dururlar. Ben birazdan geliyorum.
Peki hocam. Ay.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Günaydın. Emretmişsiniz, geldim.
Hoş geldiniz. Ee, ikramiyeniz geldi, hemen muhasebeye giderseniz ödeyecekler.
Öyleyse bir yemeği hak ettiniz.
Hak ettim. İstiyorum. Ve de alacak kaydedildi.
En kısa zamanda ödenecektir.
Çok sevdim burasını.
İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Ben olmasam da çekinmeyin.
İlk önerimi kabul ettiğinizde burada yemek yemeye razı oldunuz.
Benim borcum dışarıda yemek içindi.
Burası da dışarısı.
O zaman hesabı da siz ödüyorsunuz. <laughs>
Mustafa Bey, o kadar çok marifetiniz var ki siz öğretmenlik yapmaya devam ediyorsunuz.
Marifetlerimi iş yaparsam onlardan keyif alamam diye korkuyorum. Oysa bütün yaşamımın renkleri onlar.
Haklısınız.
Ölüm garip, iğrenç, korkunç bir böcek olsa ve yoldan geçen birinin yakasına konsa, siz de onu görseniz yolda durdurup affedersiniz, müsaade eder misiniz, yolunuzu kestim ama üzerinize ölüm konmuş demez misiniz?
Bravo, gerçekten çok iyi.
Sağ olun.
Çocuklar şaşıracaklar karşılarında koçu görünce.
<laughs> Seçmelerde bunu okuturuz, biraz da eski klasiklerden.
Tiyatro koluna iyice kanım kaynamaya başladı.
Size göre rolümüz yok, kusura bakmayın.
Patron istiyor diye başladık. Şimdi seviyoruz.
Bir butik de ben açacağım. Ortak olur musunuz?
Tabii. Kaç milyar gerekiyorsa hemen vereyim. Nakit mi istersiniz?
Yok, şart değil, çek de olabilir.
Peki nerede açıyoruz butiğimizi?
Şimdi bakın, olmuşken en iyi yerde olmalı. Ne bileyim, Osman Bey, Etiler, Bakırköy, Kadıköy değil mi?
O zaman önce bir e, bakalım araştırma yapalım. Belki butik yerine pideci açarız.
<laughs> Lahmacuncu açalım, lahmacuncu. Ben de Urfalılar gibi bıyık bırakırım. Olur mu Abdül Efendi?
Ben sana çok müşteri gönderirim kurban.
<laughs> Benim müşteriler de hazır, gördün mü? <laughs> Sağ olasın.
Çok zevkli. İç rahatlatıcı bir görünüşü var.
Hepsi onun eseri.
Ay rica ederim. Yardım ediyorum o kadar.
Canancığım, ne kadar yaratıcı olduğunu senin herkes biliyor.
Yalnız burada bir eksiklik var.
Sahi mi?
Çiçekler yarın sabah geliyor Mustafa Bey.
Hay Allah, ben de yakaldım diye seviniyordum. <laughs> Şunu şöyle koyalım isterseniz.
Şöyle mi?
Evet, bunu da yine oraya.
Aa, güzel oldu.
Saniyeciğim, Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Seni de bekliyoruz.
İnşallah.
Kaydedelim bizim derneğe.
Deneyin bir kere, belli mi olur?
Tabii.
Aman yalnız denesin. <laughs> Hoşça kal.
Güle güle. Çok teşekkür ederim Canan.
Aa, rica ederim.
Görüşmek üzere efendim, hoşça kalın.
Güle güle.
Ne o? Heyecanlı görünüyorsunuz.
Ee, heyecandandır hocam. Artist olacağız ya hocam.
Zeynep gene yok kızlar.
Zeynep'in bir arkadaşı askere gidecek de son günleri.
Şimdi söyleyeceklerimi duyunca sakın şaşırıp paniğe kapılmayın. Her şeyi siz yapacaksınız.
Çuvallarız ama hocam.
Çuvalladığınız zaman bize danışabilirsiniz. Biz de gerekirse başkalarına danışacağız.
Ama her şey sizin eseriniz olacak.
Yönetim filan da mı yani?
Her şey. Yönetim, dekor, oyun seçimi, rol dağılımı, aksesuar, müzik. Aklınıza ne geliyorsa.
Bu harika bir haber. Tam bana göre.
Doğrusu bu çocuklar. Evet. İşte size bir sürü oyun. Hemen başlayın okumaya.
Seçiminizi yapınca da bize haber verin.
Hamlet.
İyi çalışmalar.
Kolay gelsin.
Şuradan bir tane de bana versene. Hadi kızlar alın bakalım birer tane.
Necmi Bey'i görecektiniz. Ne gayret sarf etti. Bir çırpındı bir çırpındı.
Sizin hatırınız içindir mutlaka.
Eh biraz öyle tabii.
Burası on milyon.
Okuldan toplandı bunlar değil mi?
Evet Nazım Hanım, Mustafa Bey'in saydıkları da tanıdıklardan gelenlerden.
Gene karıştırdım.
Oh.
Ay bırakın Canan saysın. Eline çok güzel yakışıyor doğrusu.
İş size düştü Canan Hanım.
E ne yapalım? Başa gelen çekilir.
E, Mustafa Bey muhasipliği de devredin bari.
Derhal devrederim seve seve.
Alacak birini bulursanız hemen devredin, ben yokum. Ay gene karıştırdım.
Ya. <laughs>
Ne tuttuk?
Bunlar kıraça.
Canım. Nedir kıraça?
Kıraça istavritin küçüğü. Bunları aynı zamanda çinekopa yem yapacağız ve size serada güzel bir balık ziyafeti çekeceğim.
Ay ne güzel olur.
Hoppa.
Özledim çiçek serasını.
Tutun şunu. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz çekinmeden, ben olmasam da.
Sizi tedirgin etmekten korkuyorum Mustafa Bey.
Tedirgin ederseniz bunu size söylerim.
Gerçekten söyler misiniz?
Elbette. Şimdilik durumdan hiç şikayetim yok. İyi bir dosta herkesin ihtiyacı vardır.
Peki iyi dostluklar zamanla beklenmedik bir mecraya akamaz mı?
Bırakalım bunları Nazım Hanım. Bizim ırmaklarımız özgürlüğe doğru aksın.
Biricik aşkım. Ne olur beni bırakıp gitme.
Seni terk etmek zorundayım sevgilim. Karım ve çocuklarım beni bekliyor.
Biraz canlı olun be.
Ah.
Tiyatroyu ciddiye aldığınızı sanıyordum.
Beni düş kırıklığına uğrattınız. Açıkça alay ediyordunuz.
Abartıyorsunuz ama hocam.
Abartmıyorum. Çok kırıldım.
Oturun.
Haklısınız. Biraz abarttı Mustafa Bey. Ama siz de abarttınız. Biriniz kitapları toplayıp bana getirsin. Öteki sınıflardan da toplayın lütfen.
Ay çok feci kızdılar.
Çıkın bakalım kitapları.
Aa, hemen pes etmeyin kızlar. Tiyatroyu sevmedik mi?
Sevdik.
Pes etmiyoruz. Her şey yolunda mı Abdül dayı?
Yolundadır benim babam. Bir vukuat yoktur. Banu Hanım hangisinizdir? Kusura bakmayın, unuttum gitti.
Banu benim Abdülefendi, ne vardı?
Yok benim babam. Banu zayıftır. Sen iyisin maşallah.
Ay sen Banu'ya bal getirttin köyden.
Getirttim benim babam. Kaşık kaşık gelsin. Bitince bana haber versin.
Çok sağ ol Abdülcüm. Çok sağ ol.
Artık ölçüleri falan da alır başını gider Banu'nun. Gitsin Zeynep, ne var ki?